Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kaşarlı, yumurtalı, sosisli mantar tarifimle geldim. Malzemelerim: bir paket mantar, tereyağı, kaşar, sos, sosisimiz ve domatesimiz. Şimdi yapım işlemine geçelim. Önce biberlerimi koydum. Şimdi de mantarlarımı koyacağım. Mantarlarımı koyduktan sonra suyunu çekene kadar bir müddet bekleyeceğim. Bakın arkadaşlar, mantarlarım sulandı. Bir miktar da e, sıvı yağ koydum, zeytinyağı. Şimdi suyunu çektikten sonra diğer malzemelerimi koyacağım. Sosislerimi de koyduktan sonra biraz karıştıracağım. Mantarlarım, biberlerim, sosislerim özleşmesini bekleyeceğim. Sosislerim, mantarlarım, biberlerim özleşti. Tereyağını ilave edeceğim. Şimdi de domateslerimi koyacağım. Biraz tuz. Bir tutam kekik. Çok az, hafif ağza tat verecek kadar. beş adet yumurta. Şimdi yumurtalarımı kıracağım. Yumurtalarımı da kırdıktan sonra üzerine şu şekilde kaşarlarımı koyacağım. Karabiberimi de ekledikten sonra afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Beni izlemeye devam edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.